Hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Pacify denen bir korku oyunu oynuyoruz. Evet, korku oyunu. Ve tayfa ile birlikte oynuyoruz. Bok gibi bir korku oyunu. Yanımda Usta üç yüz yirmi üç.
Hı hı. <clears throat>
Usta üç yüz yirmi üç.
Evet. <chuckles> Evet. Ben varım. <chuckles> Ne diyor? Öyle bir diyor ki.
Eee.
Öyle bir diyor ki.
<laughs> Tamamdır.
<chuckles>
Yani Muhammed. Ronazoro. Yani Salih.
Evet ben buradayım.
Noob Şükrü.
Ha, burada hocam buradayım. <chuckles>
Abi girişlerimiz mükemmel olduğunu düşünüyorum. Her neyse. Ve başlayalım. Let's go. Oyunun mantığı bebekleri yakıyoruz böyle. Biz bir hunter'ız. Ruh hunter'ı.
Oğlum bebekleri yakıyoruz deyince
Okay, this is the place.
Küçük bebekleri yakıyoruz.
Find a way in and
Hazır mısınız?
P K K'lı gibi oluyor.
check the entire house.
<laughs> Bebekleri yakıyoruz.
Şimdi sen kimsin dümdüz koşan? Söyle bakalım.
Ben, bak uçan benim.
Tamam.
Tamam.
Bu sensin. Bu benim.
Aa Yiğit erkek mi?
Bakayım.
Şapkalı, şapkalı.
He,
Yiğit şapkalı.
Şapkalı benim.
şapkalı erkek Yiğit. Evet sıradaki.
Ben neyim?
Yine zencisin.
Sen yine zencisin. <chuckles> Salihsin.
Okey.
Tamam, geç bakalım.
Şu kim?
Ben neyim?
Bu tam Muhammed'e benziyor sanırım. Adam erkek.
Ben neyim ki?
Sen müneccim birine benziyorsun abi.
Heh.
Şimdi arkadaşlar size ben bir alt duyuru geçmek istiyorum.
Şükrü sen, sen de o kadına bir...
Biz bu ilk şeyi direkt bilmediğimiz gibi başladık oyunun videosuna. Oyunun yarısında benim elektrikler kesildi. <laughs> Ondan dolayı o kısımlar gitti. Olsun. Tam kadın bana doğru gidiyordu, elektrikler gitti.
Şu nereye gitti?
Gelin benimle.
Kanka öbür tarafta ne var hiç bakmadık. Bir de buraları dolaşıyorum. Hemen geleceğim yanınıza.
Dolaş bakalım. Biz bekliyoruz o zaman Bodrum katını orada.
Anahtar manahtar varsa belki ön kapıyı açarız yanlışlıkla.
Ben şu şeyin sesini kısayım. Tamam.
Yokmuş.
Yok mu?
Aa buradan giriş var. Yok kapalı.
Tamam gel buraya. Atlıyoruz o zaman direkt buraya. Hadi.
Aynen giriş bulamadım. Atlıyoruz.
İlk başta gelmediğini şu an hepimiz biliyoruz. Şöyle insanlar görsün diye bunları açıyorum böyle.
Check the side of the house. It looks like there's an entrance into the basement.
Bilmeyenler oldu.
Od-, odun ve e, kibrit toplamam.
Abi o...
Aa bebek buldum direkt. Kötü bebek buldum bir tane.
Tamam güzel. Odunları direkt toplayın.
Kötü bebek.
Kilitli kapı bodrum kapı.
Neden kötü bebek? İyi bebek olması gerekmiyor muydu başta?
Yok başta ilk kötü bebeği ben almıştım da diğer tarafta. Gidince. Ee, tamam. Burada bunlar var. Bu ne? Okumuyor.
Kibrit bulmak lazım.
Oyunun ilk başta sakin geçiyor.
Hı hı.
Ondan rahat olabilirsiniz.
Aynen.
Odunları alın abi. Ki-, kibrit bulalım.
Bu ne?
Tamam aga.
Cenaze ödülü.
Bodrum'a sıkışmayalım. Çok korkuyorum.
<laughs>
Ben niye hepinizden daha uzunum? Yoksa sizde de mi öyle görünüyor?
Sen bir tık zencisin.
Ben niye tek kaldım? Ben niye hep tek kalıyorum ya?
Ben bir tık uzunum hepinizden. Bir tık uzunum.
Ha yukarı çıkmamız yok mu?
Ben nereye git Nereye gittiniz ya?
Ben yolu bulamadım o sırada. Ha buldum tamam.
Nereye gittin?
Muhammed hala aşağıdayız. Hala aşağıdayız.
Ha, hadi.
Hadi çıkıyoruz.
Heh, tamam.
Let's go.
Önden ben gidiyorum çocuk adamlar.
Anahtar bulacağız, anahtar. Seri.
Merhaba.
Oo, oo.
Merhaba abla, nasılsın?
Geldi.
Hocam.
Yanından yürüyüp geçeyim.
Merhaba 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 merhaba.
Yanından yürüyüp.
Ay sen ne kadar güzel şeysin böyle.
Sen ne tatlı şeysin lan.
Lan şşş, hey, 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 hey.
Ablam.
Vurdum yanlışlıkla beyler.
Hey.
O vurdu, o vurdu. Git ona, o, ona git sen.
Sakin ol.
Tamam.
Aa yine vurdu. Oha sinirlendirdiniz.
Ablam geliyor.
Aga sinirlendirdiniz.
Ablam geliyor. Ablam geliyor.
Aga sinirlendirdiniz.
Ab şey Neriman abla.
Kim vurdu lan?
Neriman abla. Neriman abla. Heh.
Kim vurdu lan?
<laughs> Valla arkadaş.
Aga sıkıştım. Aga anahtar yok. Hah buldum. Buldum. Kapı buldum.
Oğlum anahtar buldum.
Tam sakinleştirecek eşya da.
Bir şeyler buldum. Bu ne?
Kibrit bulamadım.
Kibrit buldum.
Ya pink, pink var bende.
Aa, salon anahtarı buldum. Beyler salon anahtarı buldum.
Tamam.
Yiğit.
Heh. Bu ne? Bir anda sana saldırabilir. Eşim Gretch'i bu şekilde öldürdü. Ona oyuncak bebeği vermek her zaman işe yaramıştı.
Burayı da açtım. Burayı da açtım.
Kendim onu artık daha... Bir anda sana saldırabilir mi? <laughs> Peki.
Şükrü.
Bende pink var ya.
Efendim? He bu.
Kankacığım ben bir şeyler bulmamız lazım.
<chuckles> Aga,
Yiğit gel.
O ses ne ya?
Salon neresi? Salon anahtarı var ya bende. Neresi salon?
Salon şurası mı ki? Aynen burası. Aç.
aga sinirli bu. Bende alet var.
Açtım.
Aha.
Dur dur dur. Rahat ol.
Kız burada.
Gel gel.
Merhaba.
He öyle. Ay, erkek olacaksın lan. Adam olacaksın oğlum.
Ha şimdi o sinirlenirse bebek mi vereceksin?
Sa- sakin olacaksın.
<laughs>
Kafana vurmayayım. Tamam mı? Mavi gözlüymüş ha. Gözleri güzel.
E bu zorlaşıyor mu oyun?
Lan kapıyı açın.
Mesela kolayken biz mesela bunu sürekli kazansak mesela.
Kapıyı açın lan.
E sonra zorlaşıyor mu acaba oyun? Var mı öyle bir ayar?
Valla hiçbir fikrim yok.
Hmm. E ne yapıyoruz şimdi?
Oyunun farklı modları olabilir. Ama ben şu an yani
Şimdi
Şu
tamam, yatak odası anahtarı lazım
irite olmuyor değilim.
yatak odası anahtarı lazım ya.
bize. Yatak odası anahtarı lazım.
Burası Bodrum'a gidiyor.
Anahtar arayın abi.
Yatak odası anahtarı bodrumda değildir herhalde.
Değil değil yukarıda.
Baya sıkıntılı ya.
Yukarı çıkalım. <coughs> Yiğit, yukarı çıkalım.
Benle gelsin bir kişi. Ben tek tırsıyorum.
Gelsene Şükrü şuraya gel. Şükrü şuraya gel.
Salon anahtarı bak.
Ya sıçıyorum gelmeye geldim.
Aç burayı. Tüm kapıları aç.
Açayım.
Solda kanka.
Burayı mı?
Sol sol. Heh. Tamam. Şu solu da aç.
Muhammed?
Yatak odasıymış burası.
Benim ben.
Buradayım burada.
Bu benim e, e, zıplayan.
Burası ne?
Yatak odası anahtarı nerede
Burası da yatak odası.
Yatak odası.
olabilir?
Herkes yatak odası.
Tepede de herhalde.
Buradadır. Buradadır yani.
Aynen burayı bir şey yapacağız.
Abi şu kürekle vursam ya kızın kafaya bayıltsam.
Ya oğlum küçücük kızdan ne istiyorsun ya?
Vuramaz mıyız?
Ay. Ne istiyorsun?
Yapsa. Küçücük kız zaten bırak kendini.
Eline bir tane bebek veriyorsun, on dakika susuyor. Aha. Bu gülme sesi onun olduğu yerlerden mi geliyor?
Tamam. O bebekler vardı ya içeride. Orada.
Kötü bebekler var ya.
Aa, anladım.
Kötü bebekler. Anahtar bulabilen yok mu?
Yok.
Yok.
Allah Allah.
Oo.
Kör oldum.
Burada mı yok?
Geçen oyun beş anahtarın beşi de bendeydi anasını satayım. Bu oyunda anahtar çıkmıyor.
Ben bir tane buldum.
<laughs>
Başka bulamadım.
Ana. Abici üst katta yok, alt katta o zaman anahtar.
Evet, orta kata dolaşacağız. Hadi bakalım.
Büyük.
Oo.
Orta kat da en korkuncu ya.
Hayırlı olsun.
Ben ben herkesi kaybettim galiba. Evet, mükemmel.
Tamam, anahtarı bulup çatı katında buluşuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Evet, tek gezersen
Ha buraya Şükrü buraya.
Sen açtın bir yeri. Burası salon muymuş?
Yatak odası. Yatak odası.
Oğlum burası şey işte bildiğin hall ya. Giriş.
Tamam.
Evet de gel Şükrü bu tarafa bakalım bence.
Merhabalar.
Burada.
Hah çatı buldum. Onunu satayım, bu çatı çok büyükmüş lan.
Yiğit burada olabilir anahtar.
Kanka.
Yine bir tane.
Abi ne oluyor? Ne oldu?
Ama gel.
Tamam, sakinleştirebilirim.
Çıldırdı. Nerede?
Sakinleştirebilirim.
Nerede?
Bende yine pink var bende yine.
Arkadaş.
Gel.
Sakinleştim, nerede ki?
Göremedim. Anahtar arıyorum şu an.
Buradan çıkış yokmuş.
Aga.
<laughs>
Abi bu nasıl bir ev ya?
Raflarda olabilir mi?
Ev çok karmaşık mı?
Raflarda olabilir mi?
Anahtarı böyle bir komodin gibi yerlerin üstünde buldunuz değil mi siz?
Ev güzel bir ev.
Hı.
Aa, buradan aşağısı görünüyor.
Aha.
Ben burada işte ustanın geçen yakalanışını izlemiştim.
Şu an sinirlendi mi?
Nerede?
Sinirli ve burada. Sinirli ve bende. Gelin gelin.
Nerede lan?
Ben dediğim herkes oldu.
Kızım. Kızım. Tamam ergenleştin anlıyorum ama sakin olman lazım.
Mert'cim kapıyı kapatır mısın? Videodayım.
Sinirli ve öfkeli mi abi? Hızlı ve öfkeli mi abi o şu an?
Arkadaşlar anahtar olan yok mu gerçekten?
Şu an öyle de anahtar yok.
Yok yok.
Anahtar yok.
Aşağı ineceğiz. Bir kat daha aşağı ineceğiz. Bir kat daha aşağı ineceğiz.
Aga bence Bodrum'u biz adam gibi gezeme-, ay şey, en alt katı biz adam gibi gezemedik.
Burası işte. Burayı gez burayı gezeceğiz.
Evet.
Arkamda mı? Arkamda mı? Arkamda mı? Arkamda, arkamda. Işık var arkamda.
Arkanda mı?
Bakayım.
Şükrü git sakinleştir bakalım.
Bakayım. Yok aga kimse.
Git bakalım.
Ben <laughs>
Şaka yaptım. <laughs>
Şükrü Allah belanı versin ya.
Ee,
Bir küçük gariplediniz değil mi? Ananı satayım.
Ara ara Şükrü
Burla. Bu sefer, bu sefer buralarda beyler.
ha geliyor.
Üst katta. Üst katta.
amına koyayım seni.
ikinci katta.
Yatak odası bulan yok mu?
Şükrü bu odada. Anahtar bu odada olması lazım. Şükrü buralara benziyor. Abi ne oluyor?
Ha ha ha.
Ne oldu? Ne oldu?
Üst katta lan. Gelsene lan. Aşağı gel lan.
Ne oldu?
Yiyorsa in lan. Aga ge- geliyor.
Geliyor lan, yemin ederim geliyor. Şükrü git sakinleştir.
Geliyor ben kaç.
Şükrü git sakinleştir.
Eyvallah beyler. Beyler.
Şükrü açtım. Odayı kaçın.
Bir şey uçuyor lan ama.
Aga sen her yeri nasıl açıyorsun ya?
Kanka e, orta odada benimmiş demek ki.
Ya ben
Verilmiş sadakamız varmış.
Allah'ım benden uzak dur. Allah'a yakın ol.
verilmiş sanıyorum.
Çarpılmış şeysin.
<laughs>
Abi çok psikolojim bozuldu.
Abi anahtar yok.
Yalnız kaldım bak, çıldıracağım, çığlık atacağım bana.
Yiğit gel gel buradayız. Yiğit buradayız Yiğit.
Abi o, orası neresi?
En aşağı en aşağı en aşağı.
En aşağıdayım.
<laughs> Info veriyorum burası.
<laughs> Burada.
Yalnız burada ben bir anahtar buldum zaten. Şükrü buralarda olamaz.
Abi ben bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Sesi var, sesi var.
Gel sen de bize gel. Yiğit buradayız. <laughs> Yiğit.
Siz neredesiniz? Ya buradasınız.
Hadi iyi, iyi, tabii iyi ölüşler hadi.
Buradayız kanka.
İyi ölüşler hadi.
Bodrum katında mısınız? Bodrum katı da kapalı ki ama.
İyi ölüş.
Aha ben sesini duydum. Ben onun sesine gidiyorum.
Ben de geliyorum seninle.
Gel aga.
Ben gelemiyorum.
Abi,
Aha burada. Verdim.
Allah Şükrü. Ne yaptın Şükrü?
Lan oğlum. Oğlum. Kafana yumruk mu atayım lan? Hı? Git odana. Git odana. Bir daha görmeyeyim.
Tamam Şükrü anahtar, acil anahtarı bulmamız lazım ya.
Ana, abi acilen anahtar bu. Aga böyle bir oda niye yaparsın ya?
ben terledim ama. Neredesiniz oğlum? Çok psikolojim bozuldu bak.
Tamam tamam biz onu sakinleştirdik Yiğit, rahat.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sakinleşti o ya.
Yok aga oyunda anahtar yok.
O sakinleşti. Ben sakin değilim şu an.
Anahtarı unutmuşlar herhalde. Anahtarı unutmuşlar.
Aha ışık. Aha. Merhabalar.
Ya Şükrü şeye mi bakacağız acaba orta kat? Hani bir tane kapı vardı ya dışarıya açılan.
Ben bak. Ha şey mi diyorsun? Böyle
Arkadaşlar birisi anahtarı aldı mı ya da farkında olmadan? Bir kapıları açmayı denesene ama.
Va aynen abi. Belki de birinde var yani.
ben gördüğüm her kapıya kafa atıyorum.
Nerede?
Olmuyor.
Aynen her kapıya basıyoruz Yiğit. Açılmaz yani. Açılır mı?
Ben mal gibi hissetmeye başladım. Aynı şeyleri yapıyorum ya.
Oğlum bir anahtarı bulmak bu kadar zor olmamalıydı ya.
Buldum.
Oğlum geçen
Buldum.
Ay.
aha. Nerede buldun?
Yatak odası anahtarı.
Heh, aç şurayı.
Hay yatak odasını.
Neredeydi kapı? Şükrü beni götürsün.
Şu sen de değil mi Yiğit abi?
Her yerde.
Kanka yatak odası ikinci katta, gel bakayım. Bir, bir şurayı
Biz orada daha önce
Beni beni.
bir kontrol edelim.
girmemiş miydik Şükrü ya?
Gel be. Şurayı bir kontrol edelim.
Buralarda çıkmayacak. Yatak odası anahtarında
Şşt, cama bakın cama, tepenize bakın, tepenize tepenize. Şşt. Merhaba.
çıkıyorum, gelin abi.
Yeee.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Tamam gelin, yatak odası neresi? Bana onu gösterin, açayım.
Gel bizim burası işte.
Çabuk.
Gel gel. Bur Neredendi lan?
Yukarı çıkmamız lazım.
Merdivenden gelin abi. Orta kapının oradan. Orta yerden.
Ha, biz zaten anasını satayım asansörle gelecek. <laughs> Merdivende.
Gel asansör.
Ben seni yukarıya.
Ha buldum buldum, gel gel gel.
Hemen açıyorum. Neresi kapı?
Şurada bir yerdeydi.
Şurası.
Ha burası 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 burası.
Heh.
Hadi aç.
Geçin abi.
Oh.
Oh be. Aha çatı katı anahtarını
Bebek.
Aha bebek.
buldum.
Bebek alın.
Gençler çatı katı bende.
Tamam çatı katı anahtarı.
Aç her yeri.
Tamam.
Aha biri anahtar. Burada temiz bebek var beyler. Yatak odası anahtarı lazım. Aga kaç tane yatak odası anahtarı lazım ya?
İyi.
Aç burayı.
Bende var. Açtım.
Açabildiğin her yeri aç, görebildiğin tüm kapıları. Gelin şimdi bende çatı katına çıkalım.
Tamam tamam. Ne yapacağız çatı katında? Anahtar mı?
Çocuk adamları salacağız.
Çatı katı anahtarı var mı?
Var var, bende var.
Beyler sakinleş. Sinirlendirdiniz yine.
Sakinleştirdin mi?
Beyler ben çatı katı kapı anahtarın oradayım.
Tamam
Tamam.
Al o zaman.
açıyorum.
Ver.
Al.
Açın kapıyı.
Çocukları yakalamaya hazır olun.
Aç abi.
Açtım.
Ben durdurdum bir tane.
Yakaladım bir tane çocuk adam. Bu ne?
Aldım bir tane ben de.
Bodrum anahtarını aldım.
Alamıyorum.
Bir tanesi iyi olan alsın.
İkinciyi alamıyorum.
Tamamdır.
İyi alsın bir tanesi.
Ben bir tane kötü var bende.
Bodrum anahtarı da bende. Bodrum'a gidelim. Al.
İyi bende beyler. Ben hemen gidip bir sakinleştiriyorum. Bir tık
Tamam.
Yapabileceğim mi?
sakinleştiriyorum ben onu.
Yapabileceğim mi?
Dur sakin işte.
Açtım burayı.
Aga, ka- aga sıkıştım. Kapıyı kapat, sıkıştım.
Ben de sıkıştım.
<laughs>
<chuckles>
Heh.
Hmm,
Aha geliyor.
Tamam yakmaya gidelim o zaman.
eyvallah.
Yiğit.
Beyler şu, şunu bir sakinleştireyim izninizle bir salın.
Nasıl sakinleştireceğim ki onu?
Bodrum katı anahtarımız var mı kanka Yiğit?
Kanka ben ben onu bulursam Hı.
Bodrum kapı bende var.
Burayı da açtım, burayı da açtım.
Gelin Bodrum'a inelim.
Ben onun suyuna giderim kardeş.
<clears throat>
Kapı nerede? Aşağı inen. Aha geldi, burada burada burada. Birinin peşinde, birinin peşinde. Aga Bodrum'daki kim?
Bodrum'da kim var?
<laughs>
Of sakinleştirdim.
O durumda kimse yok.
Kim Bodrum'da?
Kimse
Ya ses geliyor buradan, ben
Kimse.
yok Bodrum'da.
gidemiyorum ama. Birisi gitse ya.
Tam tam sakin.
<clears throat>
Bodrum katını açar mısınız? Dışarıda kaldım.
Tamam.
Heh.
Biz, biz daha giremedik Bodrum'a.
Evet, biz daha
O zaman
Yolunu bulamadık
giremedik.
oğlum bu kız kimi
Bodrum katı
daha Bodrum'u.
bu kız kimi peşliyordu o zaman?
anahtarı nerede?
<chuckles>
Bu kız bodrum katında birini peşliyordu.
Yok kanka yok yok kendi kitap. Takılıyor
Ne bileyim.
Evet.
da bodrum katı anahtarını bulan var mı?
Bodrum'u bulan var mı? Ben buldum da Bodrum'u bulamadım.
Ben buldum. Gel gel gel. Beni takip et.
Bodrum.
Ya, ama ben sıkıştım ya.
Gel gel gel.
Nasıl bir yere sıkıştırdım ben ya?
Beyler kız bu arada bu kapının tam arkasında.
Ya.
Nerede? Gel gel.
<chuckles> Heh.
Gel.
Ha gitmiş Yiğit, tamam rahat ol.
İşte.
Tamam tamam.
Ha burada burada bak bak. Sakin misin sen? He?
Muhammed aşağı nereden ineceğiz? Muhammed şuradan.
Aa, kıza vurdum beyler, kusura bakmayın.
Vallahi ben kapıyı açıyorum. Benimle hiçbir alakan yok, tamam mı? Bak vallahi yok ya.
Seninle bir alakası var.
Ben kapı açıyorum, tamam mı? Sadece ben, ben
Yiğit o şeyi de aç. Kazan dairesi gibi yeri de aç.
Burayı
Heh.
benim tek işim burada dolaşmak.
açman lazım Yiğit.
Yiğit, Yiğit gel, Yiğit gel.
Dur oğlum, arkamda mutant var zaten.
Yiğit çabuk.
Alın şunu ya.
Gel gel gel. Oğlum mutantlığı mı kalmış?
Uçuyorum, gelme Yiğit.
Ye, yürüsene. Kim bu? Heh.
Heh, açtım.
Şu kapıyı aç.
Hemen yakalım.
Yak aga. Aga aşırı sinirlenecek.
Yakın lan.
E, kimde iyi bebek var?
Yakın çocuk adamlar.
Tam birini artık birini korkutacak, yapacak bir şey yok.
Aga kazan ha.
Şükrü dur. Şükrü şürkü.
Çok küfür.
Dur ben bir tane daha yakayım o gelmeden ya.
Ya o zaman hiç korkmayacağız.
<laughs> Kanka diye.
Heh.
Böyle böyle. <laughs>
Kim yaktı?
Ben.
Aga sinirlendirme. Gel lan.
Çıkma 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 çıkma, gel buraya gel.
Gelsene lan.
Gel deli buraya gel.
<laughs> Kapıyı kapatsanıza.
Bebek kalmayınca ne yapacağız?
Daha demin böyle atar yaptığımda senin elektriklerin gitmişti. <chuckles>
<laughs> Oğlum ben çok korktum kadına
<laughs>
Aga geliyor ki.
bakarken.
Geldi ki. Geldi aga. Yanmadı mı hala bu ya? Aa biri öldü, biri ölüyor, biri ölüyor.
Kim öldü? Kim öldü?
Kimse ölmedi.
Yok ölmedi. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Aga kapıyı açma.
Tamam burada.
Kapıyı açarsak suratına geri kapatacağım.
Kapıda.
Yok bizi unuttu.
Kapıyı açarsa ölür zaten.
Aga hadi be, hadi be.
Tamam, herkes yaktı mı elindekini?
Evet.
Tamam.
Kaç?
<chuckles> Allah'ın aşkına sakin ol abla.
Beş tane mi kaldı?
Abla sa-
Beş mi kaldı?
Arkamda, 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 arkamda,
Arkan nere?
Senin arkanda mı?
arkamda.
Arkan
Ses
Senin arkanda
nere?
var.
mı?
Arkan nere? Arkan nere?
Aa çocuk koşuyor arkandan Şükrü. Arkandan çocuk. <laughs>
Ya gel lan buraya. Gideyim
Ya.
E ben yine
yakacağım lan.
Aa burada da var bir tane bebek.
kaldım ya.
Aldım ben de.
Ben nereye sıkıştım ya?
Beyler yalnız beni Bodrum'a yalnız göndermeyin. Biri
Tam
Geliyorum, arkandayım, arkandayım.
benimle gelsin.
Şükrü arkandayım.
bir, ta- bir tanesini yakalım. Diğer dört taneyi toplayalım aynı anda. Dördü aynı anda yakalım.
Ben zaten Bodrum'dayım ya. Ben zaten Bodrum'da kaldım.
Tamam.
Heh.
Yak.
Çekil.
Dur ben yaktım bunu. Dur Şükrü yakmış.
Geliyor.
Oo.
Beyler karı bayağı sinirlendi.
Kapıyı kapatsanız mı acaba ya?
<gasps>
Ne oldu?
<laughs> İyi bilirdik ya. İyi bilirdik.
Sikiyim. Anasını s-
İyi bilirdik ya.
Oh.
<laughs>
Minik bebek mi oldu?
Mikrofonu attım, bir şey diyeyim mi? Ba- bağırdım. O yüzden mikrofonun sesini bir tık kapattım.
Aa minik Şükrü.
Ya
Minik Şükrü'yü çağırsanız da buraya
Minik
kapanma ama ya. Ne?
gelsin.
Şükrü.
Of.
Minik Şükrü.
Beyler ben bundan sonra buradayım, bana dokunmayın.
Neredesin?
Ben oyuncak, beni yakın lan. Beni yakın.
Şş, odun, odunu olan odunu alsın lan şuraya.
Beni
Attım.
Tamam.
Beyler yaktınız da.
Atla Şükrü.
Oh ben de düzeldim.
Gidecek mi?
Aga bir düzeldim, bir rahat ver ya.
Tamam.
Rahat ver ya.
Ay çok yakın.
Geliyor yine, geliyor yine. Kanka ne kadar çok
Önden gitmek isteyen
Arkada
bebek.
var mı ya?
arkadaşlar önden bir tane öncü birlik yollayacağız. O dikkatini çekerken biz de üste çıkacağız. Tamam.
Hadi gelin. O zaten üstte geliyor, geliyor, üstten geliyor, üstten geliyor.
Nerede? Nerede?
<laughs>
Seni mi yakaladı?
Ya yine mi?
İki oldu. Bu çocuğu peşinden bırak.
Neyse boş verin. Boş verin ya.
Tamam Şükrü'yü feda ettik.
Tamam.
Arayın. Çabuk.
Öncü birliği gönderdik. Hem odun buldum
Nerede?
Burada.
hem şey buldum.
Bebek buldum. Sakinleştirme bebeği buldum.
Ben bir daha bunun peşini bırakmam ki. Ben bir daha bunun...
Bırakma onu.
Birader ikidir beni korkutuyorsun, ne bileyim, benimle alıp veremediğim var. Ha? Yok yani.
Hem
Sö- konuşsana ben.
Seni sevmiş demek ki. Seni sevmiş demek ki.
Akıl ne kadar çok bebek yakarsanız o kadar hızlı koşuyor herhalde. Arkam bir döndüm, önüme
Ama bak.
Evet ben yine kayboldum.
baktım, arkama baktım, öldüm.
Yok.
Oğlum ben de çok yaktım ya.
öyle öyle ya.
Yapacak bir şey yok. Hemen seri abi.
Aha sinirlendirdiniz.
Hayır, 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 hayır.
Yiğit ne yaptın? Ben sinirlendirmedim. Ben ben bu Oğlum ben felak nasıl felak nasıl okudum ondan mı oldu acaba?
Bayağı sinirlendi. Oğlum çok hızlı koşuyor.
Kapıyı kapayın.
Çok hızlı koşuyor lan.
Kapıyı kapayın.
Çocuk var elimizde.
Kapıyı kapayın.
Çocuk var elimizde. Geldiği anda çocuk yiyor.
Ş- Şükrü ben felak nasıl okudum ondan mı oldu acaba?
Kanka felaknas falan dinlemiyor bu. Şu an deli gibi hızlı koşuyor.
Arkadaşlar
Ben peşleyemiyorum bile.
ben önden gidiyorum bu sefer. Hakkınızı helal edin.
Sen önden git.
Beyler bodrum kata gidiyor.
Çocuğu nasıl
Ben
Bodrum kata gidiyor.
veriyoruz? Çabuk söyleyin.
ortadan gideyim.
Çocuğu nasıl veriyoruz? Çabuk. Heh tamam.
Biri yakalandı.
Oh. Oyna lan çocukla. He? Al.
Aga be.
Oyna. Kaçın kaçın, sikecek bizi, kaçın. Tamam.
Kaç kaç.
Kaçın oğlum ya.
Tamam. Çocuğu verdik.
Çocuğu ver.
Verdiniz mi çocuğu?
Kaç bebek kaldı? Kaç bebek
Verdik.
Beyler şu
kaldı?
Verdik.
odunu bir yakın ya.
Kaç bebek kaldı ki?
Beyler bunu kaldırmak için çok küçüksün. Yardım etmesi için bir arkadaş edin diyor.
Üç. Üç
Ya git
Beyler
bebek kaldı.
bunlardan büyüsene, büyüsene.
kazan dairesi yanmıyor ki.
Büyüyemiyor oğlum. Odunları yakmamız lazım.
Ve ben
Ya, yakayım gel nerede?
Ah.
kazan, kazan daire.
Şükür yaktım. Ah.
Yalnız kız buralarda beyler, dikkat edin.
<laughs> Ananı Ay.
Bir dakika, ben neredeyim?
Eee, Yiğit söyleme.
Ben yine kayboldum ya.
Beyler hemen çabuk bitirelim çünkü dört dört artık çok hızlı koşuyor yani.
Ben yine kayboldum. Beni bir...
Şükrü bitirelim diyorum da.
Üç bebeğimiz kalmış.
Eyvah, eyvah,
Üç tane bebek
Şükrü bebek
eyvah.
bulacağız.
yok. Şükrü bebek yok.
Ben yine
Bebek.
Üst kattadır kanka, üst kata çık.
kayboldum hani. İmdat. Help me.
O ne lan?
Ben yine kayboldum.
Çatı katına çıkıyor. Beyler çok hızlı koşuyor, o yüzden dikkat edin yani.
Şu arkandayım. Arkandayım.
Neredesiniz ya?
Tamam peki.
Ben...
Ya. Ya Şükrü altıma sıçtım ya.
<laughs> Oğlum, nereye gittiniz siz?
A- Abla çekilsene abla. Abla ge abla geçebilir miyim? Dur beni de bug.
Şükrü'nün yanında en üst kat, en üst kat.
Aga ben yalnız ben bunu öldürürüm.
Ön üst kat mı? Ay, merhaba abla.
Yine mi seni yakaladı?
Ben, ben bunu öldürürüm.
Abla merhaba. <laughs> Seni çok sevmiştim ya.
Aga Bodrum'da karşılaştık Yiğit senle beraberken. Direkt oradan çatıya koştum, beni buldu.
Ya beyler tüm, tüm bebekleri iyi bebek mi yaptınız ya? İyi bebek yaptığınız için bitiremiyoruz.
İyi bebek nasıl yapabiliriz oğlum?
Tüm bebekleri iyi bebek yapmıyorsun zaten. İyi bebekle elindeki kötü bebek yer değiştiriyor sadece.
İyi bebek yapmıyorsun ki.
E şu anda peki bu iyi bebekleri yakabiliyor muyuz?
Evet.
Aa.
Çatıya baktınız mı? Bak ben mesela bir tane iyi bebek buldum.
Bak burada odun da var çatıda.
Yakabiliyor muyuz?
Allah'ım ablacım
Beyler çok çabuk
Yaka, iyi bebekleri
siktir git benden.
sinirleniyor
yakabiliyor
Aha kötü bebek
ya.
musun Şükrü?
buldum bir tane.
Yakamıyorsun ama iyi bebeği ona verebiliyorsun.
Bir tane kötü bebek buldum.
Beyler bak
Verecek kadar yavaş değil
Neresi?
yine sinirli.
ama Şükrü. Şükrü verecek kadar yavaş değil Şükrü.
Ben Bodrum'a iniyorum. Ben Bodrum'a ineceğim.
<coughs>
İndim. İndim. Ananı sikerim. Ananı sikerim.
Yiğit burada. Yiğit burada.
Ananı sikerim.
Yemin ederim burada.
Hayır.
Yiğit burada. Yiğit burada. Kaç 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 kaç.
Beyler hepimiz küçülürsek kazanamıyoruz değil mi?
Verdim. Verdim bebeği eline Yiğit.
Bırak onu. Ben verdim onu, yürü git.
Verdim bebeği eline kaç.
Yalan atma, ben verdim.
Ben de verdim.
Dur. Hayır.
Ben de verdim.
Heh, tamam. Merhaba.
E, ben de verdim buna bebek.
İkimizinki de gitti abi. Hayırlı olsun.
Merhaba
Beyler çatı
Ee,
abla.
katındaki kötü bebekleri bulun. Bir de bu odunu yakın da ben de büyüyeyim.
Ya.
neredeydi lan Bodrum'un şeyi?
Heh. Yardım et. Bunun yanına dolaşmasak mı ya?
Teyzeciğim bir siktir git başımdan ya. Nerede buranın girişi ya?
Kazan dairesinde kim var?
Kazanda. Heh tamam. Oh be.
Ne yapıyorsun?
Bodrum kazan
Kazan
Şükrü.
Bodrum lazım ya.
dairesinde ben varım.
Gel neredesin? <laughs>
<laughs>
Oo,
Abi,
Evet, Muhammed, Muhammed neredesiniz?
eee,
Muhammed, Muhammed.
abi normale döndüm de.
arkandayım. Arkandayım. Arkana bak. Arkana bak.
İki bebek kaldı geriye.
Ne yapacağız Muhammed? Ne yapacağız Muhammed? Nereden gideceğiz Muhammed?
Bilmiyorum.
Seni tanımak büyük bir şerefti.
Gel içeri gir, içeri gir. Gel kapıyı.
<laughs> Kapıyı açamadım.
Muhammed ölecek. <laughs> Beyler bakın.
Şimdi iki tane
Heh.
Aga geliyor, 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 geliyor.
bebek bulunması lazım.
Ben yokum.
Son iki bebek. İki bebeği de aynı anda yıkalım.
Nereden bulacağız?
Tamam.
Güzel soru.
Geliyor, şuradan bir gitsin.
Arkadaşlar niye önümde ben duyuyorum ya?
Görüntüsü bende de. Ee, yine sen çıkın.
Tamam yine ben çıkarım. Yok çıkmam. Ben üç sefer oldu bak.
<laughs>
Beyler üç seferdir ben çıkıyorum.
Hadi lan bu sefer erkekliği ben göstereceğim oğlum. Gel lan buraya. Çünkü seni arıyor bu.
Kanka vallahi beni arıyor.
<laughs> Arkadan ses var.
Ha birini yakaladı.
Hemen iyiyim ama ya. İyi ben ya.
Beyler sakinken hemen halledelim şu işi.
Hemen bebek bulun hemen hemen.
Sakin değil, sakin değil.
Bu ne korkutmuyor ki.
Aa bebek buldum. Bebek buldum.
Tamam güzel. Son bebek o zaman.
Sıkıntılı bebek mi?
Ne yapıyorsun siz?
Yiğit bul, buldum. Sıkıntılı bebek, sıkıntılı bebek buldum.
Tamam diğerini de bulalım.
Tamam son bebek. Dur yakma onu sakın.
Son bebeği de bulalım.
Sakın yakma son bebek.
Ya
Tek bebek kaldığında
Nerede
Gel
kafayı yiyor.
sıkıntılı?
yak boş ver o şey gel yak yak boş ver yak sen.
Son bebek.
beyler ben çatıya bir bakıyorum. Ya yakma yakma.
Yak yak ne yakmayacağım?
Beyler sinirlendirdiniz.
Geliyor ama, geliyor ama ne yapacağız? Geliyor ama, geliyor ama ne yapacağız?
Aha buldum buldum. Son bebeği buldum.
Yak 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 yak. Yak o zaman.
Geliyor ama ben bakıyorum
Yakın beyler.
Ya
aşağı.
Yakmasaydın onu. Yakmasaydın. Ne yaptın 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 ne yaptın.
Aa siktir işte ben bebek olarak devam ediyorum.
Ananı sikeyim ananı sikeyim ananı sikeyim ananı sikeyim.
Ben bebeğim tamam mı? Beni ellemeyin.
Yiğit sıkıştım Yiğit.
Beni ellemeyin, ben bebek olarak devam ediyorum.
Yiğit nereden gidiyorduk?
Kapı sıkıştı. Dur. Dur. Kırmızı kırmızı bir şeyler oldu.
Yiğit, Yiğit buralarda, Yiğit burada karşıda.
Tepede tepede. İyi bebek. Al şu iyi bebeği.
İyi bebek bende. Tamam.
Gel benimle.
Kanka bu saatten sonra işler mi?
<laughs> Bak bu kazık.
Bilmiyorum.
Şeyi bulmamız lazım acilen.
Evet.
Bodrum katını bulmamız lazım.
Bodrum gel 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 beni beni takip et, beni takip Geliyor Yiğit, geliyor Yiğit, geliyor.
Aynen buradan buradan koş koş. Arkamda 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 arkamda.
Yarışlar abi.
Yiğit kurtardım seni.
Oy.
Yiğit kurtardım seni.
Çabuk yak şunu. Ateşi yak, ateşi yak, ateşi yak.
Yiğit yak.
Ya yardım edin kalkın.
Ateşi yak. Ateşi yak.
Odun yok, odun yok.
Ateşi yakacak kadar şey var mı? Ateşi yakacak var mı?
Yaktım, yaktım, yaktım.
Beni yedi bu, beni yedi bu, beni yedi bu.
Yak aç yak.
Yakaladı beni.
Yedi ama beyler.
Bebeği de yak.
Bebe, be, bebeği gitti, bebek gitti,
Yiğit.
Beni
Abla ne yapıyorsun abla?
bebek.
yakaladı bir de.
Beyler bebeği yakın,
Bebek kaldı.
Abla ablayı ablayı delir.
bebeği yakın, bebeği
Bebeği yakın.
Bebeği yakın artık.
Bebek nerede? Bebek nerede? Bebek nerede?
Yakın bebeği artık.
Bebek nerede?
Korku ama biraz.
Yaktım bebeği.
Bebek kaç. Gel. Yaktın mı bebeği?
Oh.
Bitti vallahi bitti.
Oh. Oh. Oh.
Kim yaktı? Kim? Abi, abi.
Şimdi bu bu teyze ne yapıyor? Bu teyze ne yapıyor?
Oh.
Abi kızı aldı kucakladı lan.
Dur.
Kim?
Ya bu teyze ne yapıyor?
Gel, gelin benimle. Gelin. Arabayı
Hey,
Şuraya versene teyzeyi.
götüreceğiz ha.
Teyze sevdi o.
the front door's just opened.
Hey, ön kapı az önce açıldı.
E şimdi açılıyor zaten kapı.
Ya birader ne yaşadığının sen farkında mısın sen ya? Neredesin lan sen? Nereden çıkılıyor oğlum?
Gelin benimle.
Nerede lan?
Ben onu
Nereden çıkılıyor ya? Anam kapı nerede?
Kız kimdi?
Aa burada burada gelin. Yok burası değilmiş.
Gel buradan tamam gel gel
Aa çok güzel.
He, ben arabanın oradayım, gelin.
gel gel.
Biz bu kızı kurtarmaya mı geldik?
Tamam geliyoruz.
Please, get the girl.
He.
Lütfen kızı al ve birlikte git.
Öyle bir şeyler.
Yok ya.
Ha biz Çinci hocayız yani.
Ben bir daha.
Bir daha <laughs>
At, at arabaya
Great
atıyorum.
kızı.
job, everyone. Let's get out of here.
Haydi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi bakayım ha.
Ee bir daha başka görev mi gidiyoruz şimdi? Ne yapacağız acaba?
Ne bileyim oğlum.
Bitti mi yoksa?
Öyle bir şey.
Bence bitmiştir.
Oğlum çok pis korktum. Aha.
You wanted to see what we did with her?
Aha.
Onun ne yaptığımızı görmek
We've been
Getirmişler.
ister misin? Onu inceliyoruz ve bazı deneyler yapıyoruz.
studying her and running some experiments. She is really powerful.
Kız gerçekten güçlü. Gerçekten mi?
So for your next job, there was a house that a couple died in.
Sonraki işiniz için de öyle. Bir çiftliği öldü, bir ev vardı, bir tırın konutu.
Where there's residents, a former pizza delivery man says there's definitely something.
Eski bir sefer. Ne oluyor?
Ananı satayım.
Ayıp.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun abla?
Bir dakika, bu oyun burada bitmiyor mu?
Yo yo daha çiftlik var.
She can't get out.
Endişelenme, dışarı çıkamaz. Çok şükür. Evet. Ne oldu, bitti mi?
Ee, dışarı çıkamadığını kanıtlayan bir şey göremedim ben.
<laughs> Ben de görmedim o sırada. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bitti.
Eğer ki bunun yeni bir tane modu mu, versiyonu mu ne çıkmış, o da çiftlikte geçiyor, hikayenin devamı. Onun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Aa şu an var o, evet.
Ve kendinize gerçekten iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Oğlum.
Beyler.